Mağribu ve meşrikta ikisi alem, bir damında dikildi Kabe'nin. İndiler gökten melekler saf saf, Kabe gibi kıldılar beytim tavaf. Çevre yanıma gelip oturdular, Muhammed Mustafa'yı birbirine müjdeler. Bu senin oğlun gibi kadri celil, bir anaya vermemiştir ol celil. Oğlu devlet buldun ey dildar sen, Toğ serdir senden ol hulki hasen. Bu gelen ilmi ledün sultanıdır, bu gelen tevhid irfan kânedir, bu gelen aşkına devreyler felek. Yüzüne müştak durur insü melek. Vasfını bu resme tertip ettiler, ol mübarek nura tergib ettiler. Amine iden çün vakt oldu tamam, kim vücuda gele ol hayrul enam. Susadım gayet hararetten kati, sundular bir cam dolusu şerbeti. Şerbeti karşımda tuttuk da huriler.
Bunu
Sada buluyor ve ondan sonra Cenab-ı Allah Hazreti İbrahim'in soyundan Hazreti Muhammed Mustafa gibi bir peygamber, bir Resul gönderiyordu. Bakınız Peygamber Efendimiz ben atam İbrahim'in duasıyım diyor ama Hazreti İsa'nın da müjdesiyim diyor. Hazreti İsa nasıl muştulamıştı, nasıl müjdelemişti Peygamber Efendimiz'i? Bunu da bize Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ve iz gâle İsa ibn Meryem'e ya beni İsrail'e zikuru. Bir gün Meryem oğlu İsa demişti ki, ben Allah'ın size gönderilmiş elçisiyim. Benden önceki Tevrat'ı doğrulayan, tasdik eden ve benden sonra gelecek ismi Ahmet olan bir peygamberi de size müjdeci olarak geldim diyordu. İşte Peygamber Efendimiz de ashabı ondan ilk günleri anlatmasını istediğinde bunu söylüyordu. Ben atam Hazreti İbrahim'in duası, Hazreti İsa'nın müjdesi ve annem Amine'nin rüyasıyım diyordu. Annem bana hamile kaldığı zamanlarda bir rüya görmüştü. İçinden bir nur çıkmış ve bu nur Suriye'deki sarayları dahi aydınlatmıştı diyor. İşte değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz bu karanlık gecelerin sonunda dünyaya bir güneş gibi teşrif etti. Peki niçin karanlıktı? Bakınız, insanlar birbirlerini adeta yiyorlardı. Yani iyiyi ve güzeli kaybetmişlerdi. Hiçbir şekilde insanlıktan nasipleri yoktu. Akrabalık bağlarını kesmişler. Güçlü olanlar fakir olanları, aradaki gariban insanları eziyorlar. Kadınları köle gibi pazarlarda alıp satıyorlar. İçki ve kumar had safhaya çıkmış. Hiçbir şekilde kutsal diye bir şey kalmamış. İşte böyle bir zamanda Allahü Teala bütün insanlığa Peygamber Efendimiz'i göndermişti. Ve bakınız Peygamber Efendimiz'in ismini dedesi Abdülmuttalip koyuyor. Diyorlar ki doğduğunda ne isim verdin? Ona diyor Muhammed ismini verdin. Ey Abdülmuttalip, bizim atalarımızın geçmişinde Muhammed diye bir isim yok. Sen bunu nereden buldun dediklerinde diyor ki umarım ki bunu yerde halk, gökte de hak övecektir. Bu çocuk gerçekten başkadır. Ve doğduğu zaman değerli kardeşlerim, hepinizin malumudur. Mecusilerin bin yıldır yanan, hiç sönmeyen ateşi sönüyor. Kisra'nın sarayının burçları yıkılıyor. Sava Gölü kuruyordu.
Bunlar o gecede mükemmel bir olayın olduğunu insanların anlaması içindi. Tabii ki gönül gözü açık olanlar, Hazreti Hatice annemizin amcası Varaka bin Nevfel gibi olanlar ne yapıyordu? Peygamber Efendimizin dünyaya zuhur ettiğini anlıyordu. Ve diyordu ki, ah ne olurdu senin dinini tebliğ ettiğin zamanlarda genç olsam da yardım etseydim. Ne olurdu senin kendi insanların ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Va'fu anna ya kerim, va'fu anna ya rahim. Vaghfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin.
Amin.
Ey kainatın ve mükevvenatın yegane haliki olan, varlığının ezelde bidayeti, ebedde nihayeti olmayan, vücudu ile mevcut, eserleriyle meşhur olan Ulu Allah'ım, Ya Rabbi, şu mübarek kandil gecesinde huzuruna geldik, el açtık, boyun büktük, dualarımızın kabul ve makbul olmasını niyaz ediyoruz. Habibin aşkına bizi huzurundan boş çevirme Ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım kılmış olduğumuz yatsı namazını, peşinden okumuş olduğumuz Mevlid-i Şerif'i, Kur'an-ı Kerim'i, esnasında getirdiğimiz tekbirat, tesbihat ve salatu selamları bizlerden kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Onlardan hasıl olan sevabı ilk önce Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek ruhlarına, onun âl ve ashabının, ehli beytinin, tabi'inin, tebe-i tabi'inin, e'imme-i müctehidin, Rıdvanullahi Teala aleyhim ecmaîn hazretlerinin ervahına vasıl eyle Ya Rabbi.
Amin.
Din, vatan ve millet uğrunda fedai can eden aziz şehitlerimizle taltif eyle Ya Rabbi.
Amin.
Şu dünyadan isimleri, nesilleri kesilmiş, hak ile yeksan olmuş, böyle mübarek günlerde ve gecelerde kabirleri üzerinde feryat.